Allah razı olsun. Üstad Hazretleri dershanelere çok ehemmiyet veriyordu. Üstad Hazretleri ziyarete gelenlere sen şu musun, mesleğin mesleğini sormazdın. Memlekette dershane var mı diyorsun? Risale-i okuyor musun dedin. Dershaneniz var mı dedin. Hatta öyle on zaman oldu ki on beş yirmi tane anahtar kapının arkasını bana vermiş, astık. Köylerden dershane açmak için dershane açıyordu. Ustadımız bizzat kendi gidiyordun, açıyordun. Veyahut bizi gönderiyordu. Veyahut güne o dershane açan şahsı ziyaretine kabul ediyordu. Allah razı olsun. Şuraya çok çok mesrur olduk. Cenab-ı Allah daha çok dershane ihsan etsin inşallah. Buna alakadar olan yapandan, yaptırandan Allah hepten razı olsun. İnşallah bunlar kıyamete kadar bakidir. Üstad Hazretleri diyordun, Risale-i Nur diyordun, kıyamete kadar baki. Dünyanın kanunu esası Risale-i Nur olacak diyordu. Dünya devletleri diyordu böyle. Alıyordu kitap, bunu kanun olarak kullanacaklar diyordu. Dünyanın kanunu esası Risale-i Nur olacak diyordu. Ben diyor, benden daha bahtiyar kimseyi görmüyorum diyordu. Bize ya diyorduk şu ustada nasıl bahtiyarsın mübarek ustad? Arkasında daimi polis. Eminen doyuncaya kadar karnı doymadı ustadım. Hani çok zaman ustadı bir çorba. Günde bir yumurtayla çorba yaparsak iki öğün, üç öğün ondan idare ediyordu ustadımız. Diyorduk acaba nasıl bahtiyarsın? Devamlı polis takip arkasında. Ee, ziyaretçi gelenlere, hizmetçiler yanına koymazlar ustadımızın. Ustad diyordu, ben diyordun, ben meslek, meşrebim sahabe mesleği diyordu. Sahabe mesleği, benim mesleğim sahabe mesleği. Benim mesleğimde aç kalmak, susuz kalmak, hapislik var, var, var diyor. Ben ustada hakikaten böyle ders aldım diyordu. Böyle gitmeye mecburum. Eski Said değil diyordu. Şimdi diyor, bir jandarma gelse şu kadar talebim var. beş yüz bin fedai talebim olduğu halde. Şimdi bir jandarma gelse buyurun diyeyim, böyle gideceğim diyordu. Çünkü ben diyordum masumların imanını kurtarmakla mükellefim diyordum. Masumların imanını kurtarmakla mükellefim. Bin de hapis olsa, idam da olsa ben her şeye razıyım diyordum. Üstadımız. Ve böyle masum çocuklara çok ehemmiyet duruyordu. Ha bir şeyh gelse, bir profesör gelse, şey mesela, o zaman profesörler gelemez, milletvekili gelse, şu masum çocuklar kadar üstad alakadar olmuyordu. O kadar alakadar oluyordu ki masumlar, üniversite talebelerine. Mutlaka alırdın. Öğretmenlere çok ehemmiyet veriyordu. Bir öğretmen diyordun, ben eski, şimdi eskiden dini terbiye ebeveyne verilmiş. Bu zaman da dini terbiye öğretmenlere verilmiş.
Ben bir de, dindar bir öğretmeni eski zaman velilerine nazarıyla bakıyorum diyordu. Çünkü diyordu, bu zamanda dini terbiye anneden babadan kalkmış öğretmenler. Öğretmen iyiyse çok iyi. Fena ise çok fena. İyiyse minare başında, kötüyse kuyu dibinde diyordu. Minare tabanda diyordu. Aleyhi ya aleyhinde ya esfel safilinde. Muallimler için ortası yok diyordu. Kim gelirse öğretmenlik yapın dedi. İşte bu masum çocuklara da çok ehemmiyet veriyordu. İnşallah bunlar genç sahipler diye. Biz, ben biraz teberrüken okuyayım, istediğiniz gibi sorun bizden, üstadımızdan. Olmaz mı? Ee, kardeşler, ağabeyler bizden daha güzel okurlar. Bize anda Şerafettin kardeşimiz her zaman okuyor. Yalnız ustadın şahsına dair taalluk eden şeyden sorun. Ustadın ziyaretçilere dair mektubu. Onun dostlarıma hususen ziyarete, ziyaretçilere dair bir özrü beyan etmeye mecbur oldum. Ekser hayatım inzivada geçtiği gibi otuz kırk senedir tarassut ve taarruza maruz kaldığımdan zaruretsiz sohbetten, sohbet etmekten çekinip tefahiş ediyordum. Hem eskiden beri maddi ve manevi her yerlerde hediyeler bana ağır geliyordu. Üstad Hazretleri mukabelesiz hiçbir hediye almazdı. Aldığı zaman mutlaka hasta oluyordu. Aynı diye elini öpmek de bana bir hediye ediyordu. Hediye gibi ağır geliyor diyordu. Vallahi da billahi diyordum böyle. Nasıl diyor bir hediye aldığın zaman hasta ederse benim de diyor elimi öpmek öyle bana ağır geliyor diyordu. Hem eskiden beri maddi ve manevi hediyeler bana ağır geliyordu. Hem şimdi ziyaretçiler, dostlar çoğalmış. Hem manevi mukabele lazım gelmiş. Şimdi maddi bir lokma hediye beni hasta ettiği gibi manevi bir hediye olan ziyaret etmek, görüşmek, hususen başka yerlerden musafaha için zahmet edip gelmek, ziyareti dahi ehemmiyetli bir hediye-i maneviyedir. Ona mukabil, ona mukabele edemiyorum. Hem de ucuz değil, manen baharıdır. Ben kendimi o hürmete layık göremiyorum. Manen mukabele edemiyorum. Onun için şimdilik aynen maddi hediye gibi bir ihsan ilahi olarak bana manevi hediye gibi olan sohbetten zaruret olmadan men edildim, bazen beni hasta eder. Maddi hediyenin tam mukabilini vermediğim vakit beni hasta ettiği gibi onun için hatırınız kırılmasın, gücenmeyiniz. Risale-i Nur'u okumak, on defa benimle görüşmekten daha kârlıdır. Zaten benimle görüşmek ahiret, iman, Kur'an hesabınadır. Dünya ile alakamı kestiğim için dünya hesabına görüşmek manasızdır. Ahiret, iman, Kur'an için ise Risale-i Nur daha bana ihtiyaç bırakmamış. Hususen tarihçi hayatımda mektuplar, tarihçi hayattaki mektuplar, hatta hizmetinde has kardeşlerimle de zaruret olmadan görüşemiyorum. Yalnız bazı Risale-i Nur'un fütuhatına ve neşriyatına ait bazı kimseler için görüşmek istesem o zaman görüşmek caiz olabilir. Ve bana sıkıntı vermez. Bu noktayı bilmeyen, ziyarete gelenlere haber veriyorum ki, birkaç senedir ceridelerle ilan etmişim ki, benimle görüşmek isteyenleri hususen uzak yerlerden gelerek görüşmeden gidenleri hususi dualarıma dahil ediyorum. Her sabah da dua ediyorum. Onun için gücenmesinler. Benimle üstadımız der, benimle görüşmek isteyen aziz kardeşlerime beyan ediyorum ki, insanlarla görüşmek zaruretli olmadıkça tahammülüm kalmadığından şimdiki tesemmümden, hem şimdi tesemmümden, zafiyetten, ihtiyarlıktan ve hasta bulunuşma olmaktan dolayı fazla konuşamıyorum. Buna mukabil katiyen size haber veriyorum ki, Risale-i Nur'un her bir kitabı bir sahiptir. Siz hangi kitaba baksanız benimle karşı karşıya görüşmekten on defa daha ziyade faydalanır, hem hakiki bir surette benimle görüşmüş olursunuz. Ben şuna karar vermiştim ki, Allah için benimle görüşmek isteyenler, görüşemediklerine bedel her sabah okuduklarıma, dualarıma dahil ediyorum. Ve etmekte devam edeceğim. Şimdi bir iki aydır üstadımız biz hizmetkarlara dahi konuşamıyor. Konuştuğu vakit bir hararet başlıyor. Bunun hikmetini bir iktara binen söyledi ki, Risale-i Nur bana ihtiyaç bırakmıyor. Konuşmaya lüzum kalmadı. Hem ben aciz şahsımla, binler dostlarımdan yirmi otuz dostla konuşabilirim. yirmi adamın hatırı için, binler adamın hatırını rencide etmemek için konuşmakta men edildim ihtimali bu kavidir.
Hususi görüşemediğim için mazur görsünler. Hatta bayramda musafaha etmek ve ona bakmak, bakmaya tahammül edemiyor. Onun için hatırı, hatırları kırılmasın. Haşiye. Şimdi hem Ankara, hem İstanbul, hem Samsun, hem Antalya Risale-i neşriyat başladığı cihetle gizli din düşmanları, komiteler o neşriyata karşı bir evham vermek için şimdilik has dostları da kabul etmemeye mecbur oldu. Ve ta sözlerin tapı tamam oluncaya kadar Ustad Hazretleri her gün sabahleyin Ya Rabbi böyle bu sözler başladı. Ben bunu görsem gideceğim dedi. Benim vazifem gitti. O bitti. Onu mektubat o dedi Ya Rabbi ben bunu da görsem gideceğim. Ya Rabbi ben bu diyor bir Risale-i Bayramı diyordun. Diyordun Üstad Hazretleri ehli dünya benimle meşgul olsun ki şimdi ustadımızın şimdi arşivlerde artık arşivler neşir olmaya başladı, ağır olacak inşallah. Yakında göreceksiniz onları. E, Üstadın günlük hani bir saati daha boşa geçirmemiş ehli dünya takip etmiş, arşivler almış hükümet arşivlerinden. E, diyordum ben diyorum Allah bana e, Gavs-ı Azam Cenab-ı Allah'tan ömür istemiş. Cenab-ı Allah hizmet için onun ömrünü uzatmış, doksan üç yaşında vefat etti. Ben de diyordum Risale-i Külliyatı matbaalarda bitince Allah'tan ömür istiyor. Ta ki ehli dünya nazar bende olmasın. Matbaalarda o bende olsun, ehli dünya nazar bende olsun, matbaalarda olmasın diyordum. Şimdi Ustad da gidiyorduk kırlara. Ustad da akşamından gelinden sonra dönerdi. Akşama dönmüyordu. Bir karşımıza cip, e, ondan sonra polis, hem Ankara hükümeti hem Isparta hükümeti daima ustadla meşgul. Halbuki Ankara, İstanbul, Samsun, Antalya, matbaalar daima cahilleri basıyordu. Şimdi onlar uyuduyordum sırasız onları. Daima diyordum Allah'tan Risale-i Külliyatı matbaalarda çıkınca kadar ömür istiyorum. Hakikaten de ustad en son e, sikke tasdiki ve şuaları gördü. Ya Rabbi artık ben gideceğim, benim vazifem bitti dedi. Üstadın da itaat etti, ahirete gittiler. Ve diyordu Risale'nin bayramı adeta ustad duramıyordu. Bayram havası. Hatta ustadan mani olmasaydılar bazı menzillerini gezmek istiyordu. Hani ustadın eski kalmış olduğu gibi Van gibi, Kastamonu gibi yerlere gitmek istiyordun. Hemen nasip gelmiş. Demek ki ehli dünya çok telaşlandı. Ustaddan çok korktu. Ee, bir yere gittiği zaman daima dünyaya ayağa kaldırıyorlardı. Daima polis, evin önünde çift polis beklerdin. Kıra gittikleri zaman ustadımızın nereye gitti? Arkasında hem daima ellerini telsiz Ankara'yla ve Ankara bekliyor. Ustad Ankara hükümeti, Ankara'da ustad beklerlerdi. Isparta'da beklerdi. Telsize devamlı. Döndüğü zaman onlar rahat ediyorlardı. Halbuki matbaalar basıyordu. Biraz Ustad Hazretleri, ustadımın siyasetleri size anlatayım. Ustad nasıl idare etmiş onları?
Bak şimdi ustadımızın dehasını anlayın şurada. Kastamonu'da Çaycı Emin ağabeyinin hatırası. bin dokuz yüz otuz altı. Ustadı Burdur'a sürüyorlar, İlsever. Oradan malum Isparta, Barda. Oradan e, Eskişehir Mahkemesi, oradan Kastamonu'ya sürüyorlar. bin dokuz yüz otuz dörtte Kastamonu'ya gidiyor. O zaman o da aşiret reisi Çaycı Emin abi Van'da, onu da Kastamonu'ya sürüyorlar. Ustad hiç tanımıyor, görmüyor. Nasrullah Camii'nin şatravanında ilk defa gördüğüm yaşlı bir ihtiyar. Kıyafeti bir hocaya andırıyordu. Sakallı cübbeli Kastamonu'da bir Şeyhülislam heybetiyle fütursuz dolaşıyordu. Ustad su doldururken ustada